Bayanlar ve baylar, hepiniz tekrar tekrar hoş geldiniz. Bugün Valorant'ta ben alacaktım lan. Neyse, Yoru Show.
Herkesle savaşır.
Yoru'yu oynamayı sevmemin en büyük nedeni ışınlanıyorsun oğlum ya. Nereye gitti?
Silah lazım.
Ben Şerif'i alıp ne yaptım? Yedim mi? Başkasına Şerif mi attım? Bir varmış, bir yokmuş.
Spike B'de düştü.
Aha. Aha. Koşmayın.
Salak. Şansın.
Dur lan.
Zıplayalım.
Gideceğim oraya, bekle.
Eselemi.
Ya. Ya. Ya Yoru'yla güzel YouTube'a bir maç atarım. Phoenix'te yakında bir tane full maç gelecek ama Yoru'nun solo maçı yok.
Onlar birer benim.
İyi oynadığım bir karakterin solo maçı yok ya. Çok kararsız kaldığım bir nokta burada. Bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim için. Oha, çok para gitti bana, bunlar da lazım. Ha, o şeyi deneyemeyeceğim. Şerif alıyorum. Şu an zevkine oynuyoruz. Bu eli atlatmaya, sağ kalmaya oynayacağım. Geç kardeşim, yürü yürü yürü.
Bir düşman kaldı.
Başka yok mu?
Tertemiz.
Oğlum beni kim kurtardıysa Allah razı olsun.
Dolduruyorum.
Kitlendim. Kitlendim, böyle mal gibi bakıyorum.
Şu sakolar arkalarını.
Tamam, bu dediğim şeyi yapacağım. Aklımda bir plan var, fikir var. Direkt yollasam mı? Bak şimdi dur. Şunu şöyle yolla.
Zıplayalım.
Bunu böyle yolla.
Yem çıktı. Sürpriz.
Hepsi A'da mı?
Spike yerleştirildi.
Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gidiyorum.
You got this AGA-BEE.
Komm, du schwarzer Asiate, let's go. Komm, hau mal eine Ladung Schrot in seinen Arsch, du Wichser.
Bir sus, Almanca bilmiyor herkes.
Digga!
Kanka siz bana ban yedireceksiniz. Gökten susturuyorum sizi.
Savaş sadece bir ara.
Irkçı Almanlarına denk geldik bir de. Nazi herhalde bunlar. Kanka keşke bir bok yapsanız ya. Sadece şey beklemeseniz. Bana laf atan adamın 2'ye 1 oynamaması lazım. Bir de sniper almış. Hadi gösterin bana nasıl oynandığını. Genelde o amaçla alıyorlar ya.
Hareketleri kısıtlandı. İzini buldu.
Git ya, Allah Allah.
Dur, ana silahın nerede? Çok vurdular be.
Yem çıktı.
Tertemiz.
Ya hayır ya, ben alıyordum ya.
Çöpleri topladığınız için sağ olun.
Şimdi yine şuradan bir lavuk gelse, şuradan tak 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 indirsek onu. Şöyle pa pa.
Spike yerleştirildi.
Oh siktir, direkt HS yedim lan. O merminin kafama zınk diye girişini gördüm. Çok temiz oturttular bu sefer.
Ayakta kalan son oyuncu.
Uf, HS attı. Ya zaten gövde de vursa tek yiyor. Gösterirler mi? Sayıcı avantajlılar ve kurum... Taktik ne lan? Ha, taktik ne? Yok, onlar şeye zorluyor ya. A'ya zorluyor, A'ya. Abi sen işsiz bir gerizekalısın. Ve arkadan adamı aldı, okey abi. İşe yaradı planı. Kuruttun bizi be. Şöyle bir şey yapacağım. Bunlar arkalamayı çok seviyor değil mi? Bunların arkasına geçemiyorum. Bir şey deneyeceğim. <laughs> Bir vakti geldi gibi ha. Şurada kullanıp onların arkasına döneceğim.
Bu iş bende. Geri geldim.
Abi keşke öldükten sonra ölüm kamerasını izleyebilse. Abi o kadar boş sıktın ki. Mermisi bitti savaşta.
Spike yerleştirildi.
Bak, tabancayı G'ye basıp atıyorsun. Helal.
Biri gitti.
Al sniper'ı. Oradan gitmemen gerektiğini az önce canlı örnek şeklinde gördün değil mi? Aynı açıdan bakıyor bir de. Bir tık yürüsem mi ya Reyna?
Çok yakında.
Aynı silah değiştiriyor. O ne lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
O da sarı ışığa bakacağım diye öldü bu arada. Yok, yabancı serverda en azından kaybettik mi?
Nasıl kaçacaklar?
Oy.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Çözdü. Hiç bırakma.
Tek tabanca.
Bitti.
Yük kalmadı. Bu iyiydi işte.
Ne oldu lan, EPS atıyordun?
Ne oldu lan? Elim çok titredi lan orada. Az zevkine ben de değiştireyim. Hepsine bir reload yaptım. Elimdeymiş ki.
3.
Yine 3 yaptım da. Ah be. Yine 3 yaptım da devamı gelmedi.
Bir düşman kaldı.
Aç ağzını. <laughs> Abi uf. Çok kötü. Çok kötü. Bunu sonra Twitch'te gezerken işte şey Valorant oynuyor bir tane Türk mü yabancı mı bilmiyorum.
İşe yarayacağını mı sandın?
Anan.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Reyna öldü mü orada? Ölmemiş lan. Bombadan gitti. Çözüyordu lan. Başarıyordu bu arada.
Bu yarının
Ben de onların taktiğini yapacağım. Ama bu sefer koşma. <laughs> Ben ses yapmamak için elimden geleni yapıyorum ya. Çok normal değil mi? Bu oynadığın için.
Gidiyorum.
ayakta kalan son oyuncu.
3.
Bir düşman kaldı.
Abi ne yapayım? Clash attım ya. Daha ne yapayım? Be. Tövbe estağfurullah, küfredeceğim an.
Spike B'de düştü.
Ya tutturamadım. Tuttursam çok epikti. Tuttursam aşırı epik sahneydi.
Dolduruyorum.
KD bakımından bok gibi oynuyorum ama. Ölürken öyle mi ölüyorsunuz? Aa, aa <laughs> diye mi ölüyorsunuz abi?
Işınlayıcı hazır.
Bu arada biraz daha kalabalık insan olduğumuzda Valorant'la ilgili silah değiştirirken öl.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Zıplayalım.
Buraya kadar. Ultim hazır.
Ay! Yanda bekliyormuş. Çok kötü yere denk gelmiş o da. Vurun abi yine. Adamlar inatla biz A'ya gidiyormuşuz gibi yapıp B'ye bir kısım gidip kuruyor. Taktiğimiz bu. Ve sadece bunu yapıyoruz abi.
Spike kuruldu.
Geliyorlar. Çok beklediniz. Çok güzel blok blok vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama bakma öyle ya. Çok mazlum bakıyorsun sen orada abi. Ekmek var mı der gibi bakıyorsun. Çıktığında ekmeğimi var lan diye bakman lazım. Hayır hayır. Kanka illa diyorsunuz ki beşiniz de alıp yukarıda böyle ace diye aslında değil mi?
Kendilerini bize denk mi görüyorlarmış?
Ulan benim ilk maçım millet değişik değişik triplere girmiş abi.
Hata etmişler.
Bakıyorum shortslarda geziyorum. Yani hakaret etmek istemiyorum ama bana çok saçma geldi yani. Evet arkadaşlar ilk maçım bakın ilk kill aldım diye böyle salak salak konuşan shorts'ta insanlar var. Çok sinir bozucu lan. Oğlum ben ilk maçım Phoenix'te 43'e oynadım.
Burası.
Çekilin yolumdan.
Yani
Bu iş bende.
kardeşim salın bana. Salın bana, vakti geldi. Bura temiz, burayı biliyorum. Şuradan dolanmak için yapıyorum.
Geri geldim.
Burada adam yok değil mi?
Son oyuncu.
Abo!
Bana bulaşma.
Tamam. Oradan hemen çıkacağını düşünmedim. Zaten ben gidene kadar çözüyorlardı da.
Lan.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Abi bu karakterin bu özelliği çok kötü ya. Salaksın sen ya. Sen cidden salaksın ya. 5 canım kaldı.
Hem çıktı.
Ananı sikim, beni alacak, beni alacak, git al.
Gidiyorum. Spike yerleştirildi. Gidiyorum. Ultim hazır.
Aha X X X X X.
Bu iş bende.
Geri geldim. Beni özledin mi?
Güzel güzel güzel.
Bir düşman kaldı.
Duramadım ya lan.
Geçit kapandı. Yük yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ölmeyeceğim sana. Koş koş çözdüm. Bak bu kadar basit. 9'a 9. İki kişi daha aldım. Açmamışlar burayı.
Oye! Canavar geliyor.
Spike yerleştirildi.
Bari asist vereydin.
İzini buldum.
Ha siriltim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir de dirildi. Dayanman lazım. Ne yapıyorsun oğlum? Adamların önüne ışınlandı manyak. Onu alaydı kazanıyorduk.
En çıktı.
Kaç vurdum? Puh.
Spike B.
Abo ben bununla denememem. Bir de bir mermi tutturduktan sonra ile kaçamıyorsun ya, yavaşlıyorsun, slow motion'a giriyor. Ben neyin kafasına girdim de Ares'e uzak mesafe deniyorum. Ya. Balgam yediler.
Gözlerini kapatalım. Izdıraba gerek yok.
Helal. 7 hasarı kaçtı. Vur kaç vur kaç. Chamber B'ye dönmeni istiyor.
Dolduruyorum.
Tamam. A git kur kanka.
Son 10 saniye.
Lan plantleyin şunu.
Spike yerinde.
Tam sağda.
Ben yazana kadar. Defüzlüyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Defüzlüyor bu arada. Aa, kazandık. Güzel.
Bir düşman kaldı.
Çözdün mü kanka?
Tek tabanca.
<laughs>
Hayatları ne anlamsız.
Nice.
Bari bana versinler.
Bari bana versinler. <laughs> O Chamber'a verdi, o sorumluluğa giremem dedi. Kardeşim, benim şeyi orta tuşa almam lazım ya, sohbeti. Bu tuş atayım da orta tuşa, mouse'un orta tuşuna alayım bunu.
A'ya gidiyorum.
Bence A'ya gidelim. Siz oraya gidin de.
Gidiyorum.
<laughs> Ya tek mermi attı ya. Direkt HS geldi böyle. Dümdüz gidiyorum Lux.
Şimdi çürü. Ayakta kalan son oyuncu.
Abi adam clutch attı. Bunu da öldürürse ace atıyor.
Işınlayıcı hazır.
Bir düşman kaldı.
Dayam. Beklemeyecekler.
Geri geldi. Beni mi arıyor?
Şimdi eğlenme sırası bende.
Geri zekalı. Senin bıçağına HS'nin. Önüne gelen HS atıyor kardeşim. Gerçi eğiliyordum. Temiz. Temiz. Arkan.
Bir düşman kaldı.
Bizim adammış. Kur. Kartvizit. Karakterin olayını. Aga maç bitti sen kurana kadar be. Plantleyeceksin inşallah. <laughs> Körken çıkıyorlar ya, bir de vuruyorlar, HS MS atıyor yavşaklar. Uzatmalara nasıl gidiyor lan bu oyun? Yine Reyna mı alıyor? Bizim adamın 3 canı var. Bizim adama gidecekler. Götüm götüm. Ha gördün gördün, sakin.
Bir düşman kaldı.
Helalsin.
Bu kadar.
Saldıranlar kazandı.
Ranked'da maç olsaydı çok çok güzel bir maçtı bu arada. Herkes hakkıyla oynadığını düşünüyorum. Çok güzel maçtı.